Arkadaşlar Anadolu'da çok eski dönemden beri, Anadolu bir yerleşim yeri ya, bitkiler çok eski dönemden beri günümüze kadar tahrip ola geliyor. Yani tahribat devam ediyor diyelim. Şimdi bu tahribat sonrası bazı yerlerde eğer bina bir şey yapmazsa, yani boş kalırsa yeni bitkiler oluyor. Buna tahrip sonrası oluşan bitkiler diyoruz. Bakın Akdeniz iklim sahasında, Akdeniz iklim sahasında, sadece Akdeniz'de değil ha, Ege'de, Güney Marmara'da asıl bitki örtüsü kızılçam ormanlarıdır. Tamam, kızılçam ormanları. Bu kızılçamları tahrip edersin. Şunu tahrip edersin. Yerine bir çalı olur. O çalı grubuna ne deriz? Yani bir çalı dediğim birçok türü var içinde. Maki deriz. Maki'yi de tahrip edersin. Yerine yeni bir çalı olur. Ona garik deriz. Tamam mı? Sonra Karadeniz iklim sahasında. Karadeniz iklimi. Karadeniz iklim sahasında ormanı, o karışık ormanları tahrip edersin. Yerine bir çalı grubu olur. Buna da pseudomaki deriz. Yani benim bu siyah yazdıklarım bak çalı grubu. Bunlar tahriple oluşmuş. Maki, garik, pseudomaki'nin ortak özelliği nedir? Tahriple olmuş. Peki karasal iklim bölgesinde de az da olsa orman var. Karasal iklimde var olan ormanı, tamamı orman değil de yani bitki örtüsü orman değil, bozkır biliyorsunuz. Sert karasalında çayır ama var olan ormanı meşe ağaçtan diyelim. Ankara'da, Edirne'de tahrip ettin, yok ettin. Yerine tek tük ağaçlı bir bozkır görülür. Buna da insan etkili bozkır, yani antropojen bozkır deriz. O zaman bu da tahriple ortaya çıkmış. Şimdi garik maki Akdeniz iklim sahasında tahriple çıkıyor. Pseudomaki Karadeniz iklim sahasında tahriple çıkıyor. Bunlar çalı. Antropojen bozkır iç kesimlerdeki orman tahrip edilmesiyle tek tük ağaçlı bozkırlar. Bu da tahrip. Ama kızılçam tahriple çıkmış değil. Kızılçam Akdeniz'in asıl bitki örtüsü. Dolayısıyla yanıtımız ne olur burada? Tahriple ortaya çıkmayan B.